Herkese merhaba arkadaşlar. FD Gaming'in bir Hunger Games diyorum, alışmışım. Survival bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Burak var. Ben Kaan. Ve başlıyoruz.
Ha, burada söyleyeyim. Biz 15 yaşındayız ikimiz de.
Aynen. Sesimize tuhaf geliyor diyenler olursa. Ki olmayacak.
Yani
Çünkü channel'a subscribe olan yok.
ne olmayacak abi? Ne olmayacak?
Bebe diyen falan olmayacak abi.
Dinlemedim.
Çünkü channel'a subscribe olan yok. Bir tek bir kişi var.
Anlamadım.
Ben yoğurt diyorum, çok faydalı.
Çocuk. Neyse.
Yine ilk gün yani odun keseceğiz, ev yapacağız.
Ağaç tokatlı.
Ben ne yapıyorum?
Ne bileyim. Düşen saplingleri de topla yakarız.
Onları da sen topla. Ha bu arada kendime skin yaptım ben. Göstereyim burada.
Yalan.
Yalan, evet yalan, arkadaşımın skin'i.
Yalan.
<laughs> Onun skinini kullanıyorum. Ama güzel değil mi? Şuna baksanıza.
Ha, sanki izleyen vardı. Neyse birkaç kişi izliyor en azından.
Abi o işte bir tane subscriber'ımız var ya, o izliyor.
En azından o izliyor. Sağ olsun o da.
Arkadaşımız falan değil yani en azından.
Hı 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 hı.
Sus bari, saçmalama.
Hoppa.
Ağaç yumruklamaktan ellerim yoruldu. Birazcık da senin...
Abi.
Birazcık da... Abi.
Abi vurmayalım lütfen. Bak kafana odunla vururum.
Za.
Abi. Abi. Bekle. Ha tamam doğru ya. Yok.
Abi ben hemen birazcık taş çıkartıyorum.
Oo, çok seksisin.
Bir sus.
Kandırdım.
Vurma.
Okay.
Bu arada kaç FPS alıyorum şu anda? 5 FPS alıyorum.
Harbi mi? Ben 50. Benimki pek iyi değil ama idare eder.
Soğuk 10. Sis açtım abi ben. Mecbur. Bir de karlı yerde ya, kasıyor iyice. Uzaklaşmamız lazım.
Nefret ediyorum. Evet çünkü nefret ediyorum ben karlı yerden.
Abi gel, ben aşağı doğru kazıyorum ya, gidiyorum ben.
Sırf bu odunlarını sevdiğim için karlı yerde oynuyorum.
Ben gidiyorum abi.
Abi gece oluyor galiba. Beni burada bırak.
Abi gel mağarada yaşayalım gel. İlk geceyi mağarada geçirelim.
Abi totomu şey yaparlar benim burada. Lanet olsun.
Aha, niye atladın?
Çık şimdi yukarıya.
Öldür abi beni.
Çık şimdi yukarıya. Hadi bakayım.
Öldür beni.
Vuruyorum.
Vursana abi.
Vuruyorum.
Ölmeliyim.
Ölmüyorsun ki.
Ölürüm.
Oh yeah.
Ha.
Yer açayım şuraya.
Abi gece oluyor. Geliyorum. O kadar çok oyalandık ki dışarıda.
Kordu vereyim mi?
Yok abi görüyorum. Ba. Geldim.
Hoş geldin. Kapat orayı.
Ben sana vuramıyorum. Vuramıyorum. Küçük geri yapıyorum.
Adam bana illa vuracak. Vurma, şuraya genişletelim de. Evimiz burada olsun şimdilik.
Pickaxe yap abi. Pickaxe.
Abi bekle bir.
Piç balta yap.
Şu 8 ile çubuk yapalım. Bu çubuklarla da ne yapacağız? Öncelikle bir tane pickaxe, ondan sonra diğerleri taştan yaparız. Kazıyorum abi alta doğru taşları.
Bir blok alta kaz. Bir blok kazsan yeter.
Emin misin yeteceğine?
Hı hı.
Fırın yapacağız, set falan yapacağız. Taş yani itemleri yapacağız.
Yani burası bizim düzenli ev olmayacak. Geçici. Şuraya da kaz.
Tamam.
Bana taşla şey yapsana. Odun.
Taşlı odun mu?
Evet.
Abi önümden geçmesen bir.
Abi taşlı odun at öyle. Hadi. Atmadın.
Abi yapacağım ben eşyaları, beklesen.
Abi hadi ya la la acele et. Vurabiliyor muyum ben sana? Vuruyormuşum tamam.
Vuruyorsun. İzleyenler sıkılacak tabi, izleyen.
Tamam vurma, öleceğim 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 öleceğim. Abi öleceğim, gece oldu. Lan bir kalp can kaldı lan. Öküz.
Sensin o. Al, kırdın kırdın.
Ama ben tenhaya çekiliyorum abi.
Tamam abi. Ben hemen bir tane fırın yapayım.
Noç da çok şeker.
Ben bir fırın yapayım hemen şöyle.
Taş tokatlıyorum abi şu an.
Abi bir tane taşın var mı?
Var.
Atsana.
Çok iyi.
Kazma yapacağım. Şuraları kazacağım da.
Attım.
Ben de alamaz mıyım diyecektim. <laughs> Öldürecektim ondan sonra.
Bir dakika abi, ben bir sesimi kontrol edip geliyorum. Bir dakika arkadaşlar, sesimi kontrol edip geliyorum.
Video mu?
Geri döndük arkadaşlar. Sesimi kontrol ettim, birazcık fazla geliyormuş. İzleyen varsa onlara buradan öpücük yolluyoruz.
Bye.
Sus lan.
Ben yollamıyorum ha.
Bak elimde bak stone kazma var. Beynine geçiririm valla. Adam taşlarımı topluyor ya.
Ha tamam.
Taşla kafanı yararım senin.
Abi vurma ya. Vurma vurma öleceğim.
Kaç kalbim var?
Kafamız pampa kafamıza taş yağıyor.
At abi taşları.
Geri ver lan.
Eyvallah. Abi.
Bir dakika abi geliyorum.
Durduruyorum o zaman videoyu. Geri döndük arkadaşlar. Evet dönmüşüz, tamam. Devam ediyoruz. Bir dakika, kaç FPS alıyorum? İyi. 20 alıyorum.
Ben 40.
Bu arada buranın sesi mikrofonu şu anda cızırtılı gelebilir.
Cızırtılı mı şu an? Oha hala mı? <clears throat> Abi.
Evet, cızırtılı geliyor şu an.
Şimdi?
Hala da.
Şimdi? Hayır.
Bir bak istiyorsan. Güzel abi şu anda.
Ben bayağı bir cam topladım da ne kadar cam o kadar iyi.
Güzeldi. Şöyle abi birazcık sesli konuşuyorsun ya, bırak.
Efendim? Cızırtı mı?
Sesli konuştuğun zaman oluyor.
O zaman ses konuşuyor.
Evet. Bir laptopun bir şeyine kullansana, bir laptopun mikrofonuna geçsene.
Laptop 2 bir dakika. O zaman Skype'tan ayarlamam lazım yine. Mikrofon ayarlı.
Ayarla abi sen onu. Ben de şu etleri.
Alo.
Yok tamam, eski haline çevir.
Şimdi? Şimdi iyi mi?
Ne?
Şimdi iyi mi?
Ya birazcık cızırtı var.
Şimdi? Şimdi?
Cızırtı var hala da. Hala da.
Şimdi?
Biraz iyi şimdi. Öncekinden daha az cızırtı var.
Allah Allah. Ben mikrofondan
Hala daha var cızırtı.
benden kaynaklanan bir şey değil mi yoksa?
Sesin de kötüleşiyor abi. Videodan mı ki? Aha bir anladım, dur anladım galiba. Bir dakika galiba. Bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen dönüyoruz. Sizin için bir saniye, bizim için bir 5-10 dakika sürebilir.
Adam tüm RAM'i Minecraft'ta vermiş. Lan Creeper.
Hadi görüşürüz. Geri döndük arkadaşlar.
Oh yeah, beleş toprak.
Benim bilgisayarımdan kaynaklanan bir sorunmuş.
Ne yapalım?
Aa, okey.
FPS fakirliği. Burak bir de sen bilgisayarı alırsan video sen çekersin.
Domuz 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 domuz.
Hop.
Bilmiyorum abi.
Abi.
Nyam nyam nyam. Nereye yapalım abi?
Ben başlattım mı videoyu?
Ya şurası uygun gibi.
Ha, başlatmışım. Başlatmışım.
Dur abi. Normali alayım.
Hadi abi ev yapalım artık ya.
Abi ben çok kasıyor, normali alıyorum.
Neredesin?
Gel.
Benim sis açık olduğu için göremiyorum.
Nereye yapalım? Nereye yapalım aslında?
Abi.
Ya şuraya yapalım.
Neredesin? Nerede?
Görüyor musun? Oo, iki tane de
Ha, gördüm.
iki tane. Şurada kol var.
Şu eti alayım ben.
Şuraya yap abi.
Nereye? Şuraya mı?
Ha? Evet abi. O düzlük alana ya.
Oo, maden de var şurada.
Ben Spider avlamaya gidiyorum.
Neredesin? Buraya. Gel o zaman şu şeyleri kıralım da.
Yarar abi illa bir şey. Şey. Ne?
Çimenleri.
Yün. Yünü nasıl yapacağız abi? Koyun yok etrafta.
Ne yapacağız Spider'ı?
Spider'dan hacı.
İpler, yatak.
Ben biraz da odun alayım abi. Zaten odunu seviyorum.
Spider'la yaparız.
Odun.
Zaten yani geceleri keseriz yatak yapamazsak. Sizi bekletmeyiz boşu boşuna.
Ufak bir şey yap. Çok gerek yok.
Al abi.
O kaça kaç yap.
Odun bende var bayağı.
12'ye 12'ye 6 yapabilir misin?
Ev yapıyorum abi. Ben kaç çarpı kaç yapayım?
12'ye 6 ya da 16.
3, 4, 5, 6.
Hı hı.
6'ya 6 mı 12'ye 6 mı? 7, 8, 9, 10.
Kürekle odun kırıyorum.
16 yapıyorum abi.
Şey.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aa, neyse unuttum. Tamam abi. Yanlış şey aldım.
Bu taraf şöyle gidecek.
Evet abi.
Abi balta attım ben sana.
Var abi illa. Yani illa ki bir kişi, bir kişi, iki kişi vardır abi.
Abi blokta ne biçim koyduğumu görüyorlar şu anda.
Belki o da izliyordur. İbnelik olsun diye.
İzleyen varsa tabii. Bir kişi var abi yani.
Hı hı. Hop abi.
Subscribe. Aynen. Bunlar Minecraft oynuyorsa Minecraft çöker diyorlar genelde.
Kafana göre takıl da yani. Dikdörtgen olsun abi.
Camları ben ayar... Abi çok küçük oldu bu ya. Ben kırıyorum bu evi. 12'ye 16 çok küçük oldu abi.
İyi. Ama bak benim bu ildim daha iyidir ha.
Abi dikdörtgen olmasın, kare olsun. Kare yapınca cam şekli çok güzel oluyor benim yaptığım cam şekilleri.
La la la. Aa, skeleton. Ya skeleton. Abi skeleton şu anda elmanın bekçiliğini yapıyor.
Şuradan şöyle.
Yere elma düşmüş. Elmayı.
Skeleton mu kes.
Ha.
Kes abi elmayı.
Adam elmayı kesiyor. O kadar geçmiş değil kanka Minecraft.
Pardon. <laughs> İskeleti. Sıçtım. Sıçtık.
Ay. Evet. Ya, kafana göre takıl.
Elmayı kesiyorsun, dağıtıyorsun herkes. Sıçtım. Abi ben 10 çarpı 10 yapıyorum. 4, 5,
Abi bekle bekle bekle.
8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Bekle, geliyorum.
6'dan 8'e geçtim. Şuş. 7, 8, 9, 10. O zaman arkadaşlar bazı aksaklıklardan dolayı videoyu burada bitirmek zorundayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.